Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Hepinize merhaba. Kehribar denilen illetin müptelaları. Adından da anlaşılacağı üzere bugünkü videomuzun konusu kehribar kolyeler. Kehribar kolyelerden birkaç örnek koydum arkadaşlar önüme. Bebek kolyesi, büyük kolyesi şeklinde. Ama benim bugünkü asıl üzerinde duracağım konu bebek kolyeleri. Bunlardaki en büyük sorunsal, kilit sorunsalı arkadaşlar. Şimdi ben sürekli Instagram sayfamda, özellikle de bu Anneler Günü indiriminde e, bu kolyelerden sattım. Tabii ki biz e, bunlardan çoklu biçimde alıyoruz. Önümde de belki örnekleri yakından görünüyor mu? E, çoklu biçimde görüyorsunuz. Bunlar hep yurt dışında dizilip gelinen şeyler arkadaşlar. Toplu bir şekilde alıyoruz toptancı arkadaşlarımızdan ya da yurt dışından. E, bunlar hazır bir şekilde geliyor, dizilmiş bir şekilde geliyor. Bizde en büyük sorunlardan biri olan ve gözlemlerim sonucunda, biliyorsunuz bütün videolarım gözlemlerim sonucu e, ortaya çıkan videolar. Çoktandır aklımda olan ama ilk kez fırsat bulabildiğim ve en büyük sorunsalımız. Çünkü bu uğurda insanlarımız, biz tüketim toplumu olduğumuz için maalesef e, çok hunharca harcayabiliyoruz kolyeleri. Şimdi ben Instagram sayfamda yüz yüz otuz lira arasında ki bebek kolyesi satıyorum. Mesela e, şimdi ben önce anlatacaklarımı anlatayım ya da daha sonra kamerayı çünkü yaklaştıracağız. Ben e, kadrajdan çıkıp direkt ellerim gelecek. Orada anlatacağım arkadaşlar bu kilitle ilgili neler görüyoruz neler. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu kehribar ne işe yarar bir üzerinden geçelim. Genellikle kadın arkadaşlarımız, annelerimiz, kız kardeşlerimiz, işte bu işe gönüllü olanlar, bebesi olanlar, özellikle ilk çocuğu olanlar e, konusundaki gözlemlerimi aktaracağım arkadaşlar. Şimdi önümde böyle açık sarı, biraz daha koyu sarı, işte alaca renkli, sarılı, e, kahverengili, direkt kahverengili, konyak rengi diyorlar. E, modeller var ya da renk geçişi olan modeller var arkadaşlar. Bunların öncelikle renklerine değinelim. Bu renklerin arkadaşlar e, şöyle sarı modelini ve şöyle şunu yakından tutayım. Bir de bunun içindeki şu şeffaflara bakabilirsiniz arkadaşlar. Açık şeffaflar. Bunlar taşın doğal renkleri. Bu E, konyak rengi diyorlar buna. E, bu renkler ise genellikle kadınların e, beğendiği renk olduğu için fırınlama tekniğiyle, yani kehribara belli sıcaklık verilerek ama herhangi bir kimyasal işlem uygulanmadan, yani sağlık açısına müsbet etkisine menfi etki yaratmayacak şekilde ısıtılıyor arkadaşlar. Bu renk veriliyor. Renklerde e, renklerin açıklaması bu şekilde. Yani bazı arkadaşlarımız yeşil falan da görüyorlar. Onlara da çeşitli bu tarz e, şeyler yapıyorlar. Isıtma teknikleriyle renkler verilebiliyor arkadaşlar. Renk konusu bu şekilde. <clears throat> Mesela gelen e, şeylerden biri mental etkiler arkadaşlar. Kehribarın fiziksel etkileri vardır. Ruh sağlığına herhangi bir etkisi yoktur. O yüzden psikologlara gitmemiz gerekir ya da pedagoglara gitmemiz gerekir. Mesela bir hanımefendi dedi ki ya benim çocuğum çok yaramaz. E, ben görüyorum Instagram'da sayfalarda yaramazlığa iyi geliyormuş, bu doğru mu? Hayır arkadaşlar. Yani mental hiçbir etkisi yoktur. Psikolojiyi, ruh sağlığını, efendim yaramazlığı e, engelleyecek hiçbir özelliği yoktur. Bunun kanıtlanmış işte e, alternatif tıp olarak adlandırılan etkileri vardır. E, çok geçmiş zamanda da modern tıp gelişmeden önce de bunlar kullanılıyordu. Tozu efendim şekersiz balla karıştırılıp sarılıkta kullanılıyordu. İşte her zaman e, kanıtlanmış bu şey vardır, ağrı kesici özelliği vardır. Ben de hem kolye hem bileklik olarak e, sürekli üzerimde taşıyorum. İşte tenle temasında süksinik asit e, salgılanmasına ve bunun kana karışarak işte deriye zerk olarak iyi geldiğinin kanıtlanmış örnekleri var. E, bu ben çok tıp terimleri kullanmayayım ama neticede anlatmak istediğimiz şey burada e, şey fiziksel etkileri. Müsbet olarak fiziksel etkileri, ağrı kesici özelliği, özellikle migren, çocukların diş çıkarma döneminde kullanılması adına iyi bir taştır arkadaşlar. Altını tekrar çiziyorum. Kesinlikle mental bir katkısı yoktur. Hiçbir şekilde ruh sağlığına müsbet ya da menfi etki etmez. E, mesela geçenlerde e, sanal bir pazardan e, alışveriş yapan bir müşterimiz e, bilekliği taktıktan sonra öyle bir şey yaptı da e, ben ona da değineyim. Böyle bir doğal taş bileklik almış bizim dükkandan. Oraya e, tekrar o pazara iade etmiş. Demiş ki bunu taktıktan sonra başıma gelmeyen olumsuzluk kalmadı. İşte efendim doktormuş. Hastam öldüydü, öyleydi, böyleydi. Öyle mental, mental etkilere girmiş ki. Ya bunların bizim bileklikle uzaktan yakından alakası yok. Hak verirsiniz ki. Tüm doğal taşlar için bu geçerli. Lütfen taşlara anlam yüklemeyelim o şekilde. Arkadaşlar mental etkilerinden sonra e, bir de boy endişesi. Hemen ben böyle bir liste yaptım karşıma. E, kısa da olması adına hemen konulara geçiyorum. Çünkü detay en önemli konuya gelene kadar bu detayları vermem lazım.
Arkadaşlar be- bebek kolyeleri ortalama e, otuz iki otuz üç santim o civardadır. En fazla otuz beş santimdir. Zaten yeni doğan bebişleri e, hayal ederseniz ya da evde varsa bir tane şöyle e, şu şekilde yaptığınız zaman zaten yani sekiz on e, santimlik çapta bir boyuna sahip. Minicik, şöyle orta parmağınızla baş parmağınızı birleştirirseniz neredeyse kavrarsınız boynunu. Çok küçüklerdir. Özellikle e, ilk çocuğu olan annelerimiz bu konuda çok endişe ediyorlar. Ya şey yapar mı? Tabii ki bazı endişe edenler gece yatarken çıkarabilir. Buna şahit oluyoruz. Ama ilk etapta gün içinde çocuk ayıkken hiçbir şekilde böyle bir endişeye sahip olmayın. Yani bunlar zaten çok çok neredeyse çocuğun göğsüne e, kadar inecek boydadır bunların şey. Çünkü yapılan yerler ve standartlar neredeyse aynıdır. Binlerce esnaf var bunlardan satan. Herkes de aynı şey. Benim belki fırsatım var burada bunları anlatmaya. Onların adına da konuşuyorum. Lütfen bu konuda endişeniz olmasın. Mutlaka oluyor yani o bebeklere. Öyle bir endişeye kapılmayın. Sonraki konumuzda arkadaşlar e, sertifika konusu. Özellikle e, hanımefendilerde bu e, çok böyle endişe verici boyutlara gelmiş durumda. Efendim bu sizin kehribarınızın sertifikası var mı? Yahu diyorum sertifika e, hazırlanmışı var. Daha önce de göstermiştim arkadaşlar. Bu G L T belgesidir. Yani sertifika kelimesinin bu ürünler özelindeki karşılığı G L T belgesidir. Yani üniversitelerden ya da bulunduğunuz şehirdeki <clears throat> affedersiniz kuyumcular odasından e, alınan resmi bir belgedir. Bu gemoloji laboratuvarlarından çıkan bu çok profesyonel bir e, G L T belgesi. Şöyle açayım. Gayet e, şöyle açayım. Ürünün fotoğrafının, işte ölçülerinin, çapının, ağırlığının olduğu, e, özellikle de belirtiyorum, ürünün kendisinin fotoğrafının olduğu orijinal belgelerdir arkadaşlar. Bunlar kıymetli belgeler, yani resmi belgeler. Bakıyorum mesela bazı esnaf arkadaşlarımız <clears throat> evet ürünü gerçek, kehribar, ama işte kadınları etkilemek için e, ticareten tabii yapıyor ama bu e, sertifika diye koyduğu belgenin hiçbir özelliği yok. Matbu bir ev-, evrak. Atıyorum Litvanya'da, Polonya'da matbaada binlerce bastırılmış. İşte bu natural e, kehribar falan amber, öyle İngilizce terimlerle ya da Rusça terimlerle veyahut o ülkenin, yapılan ülkenin terimleriyle e, şey o dilde kağıtlar var. İşte orijinali anlıyoruz, e, amberi anlıyoruz falan. E, quality diyor, kaliteyi anlıyoruz. Birkaç kelimeyi tanıdığımız için ha diyoruz sertifika. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Arkadaş ürünü zaten gerçek. Ama sertifika adı altında o uyduruk belgeleri koyup insanları etkilemeye çalışıyor. Bu yanlış bir şey arkadaşlar. G L T belgesi yani sertifikanın özü budur.
Bakın Türkiye Gemoloji Laboratuvarı'ndan alınmış. Bu İstanbul Üniversitesi'ndendi galiba. Şöyle yakın açayım. Evet, İstanbul Üniversitesi'nden alınmış bir şey, e, belge. Tekrar emin olmak için bakıyorum da İstanbul yazıyor. Evet, neyse o önemli değil. Neticede üniversiteden çıkan resmi bir belge o kadar kaliteli bir kuşe kağıt ki arkadaşlar. Yani bakın ürünün özelliklerine varana kadar her şeyi belirtiyor. Şimdi koyuyor oraya şey, efendim bizim ürünümüz sertifikalı. Hiç gerek yok. Yani esnaf arkadaşlarımıza da sesleniyorum. Ona gerek yok. Sen ürünün garantili dedikten sonra zaten vatandaşımız inanır. Öyle o <laughs> dolambaçlı şeylere gerek yok arkadaşlar. İşte renklerdi, sertifikaydı, sağlık konusu ve mental konudan sonra bir de boya da evet e, değinmiştik. Şimdi kameranın arkasındaki Fatih arkadaşımızdan e, bir detay almasını istiyorum arkadaşlar. E, videonun bundan sonraki bölümünde ellerimi göreceksiniz. E, genelde karşılaştığımız sorun budur. Sürekli geliyor bana. Abi bizim işte şeyimiz koptu, be kolyemiz koptu, ne yapabiliriz? E, üşenenler bana yolluyorlar. Efendim e, hiç umursamayanlar kolyeyi atıp yenisini alıyorlar. E, başlarına gelen şey bu arkadaşlar. Bakın. Şimdi biz yurt dışından alırken bu kolyeyi kilit bölümü bu şekilde. Bunlar da birçoğunda kamufle olmuş durumda aynı renkte olduğu için. Bu plastik bir aparattır arkadaşlar. Kilit bölümü. Böyle açtığımız zaman açılan bölüm e, şeyin dişi tarafıdır. Kilidin dişi tarafıdır. Erkek tarafı biraz daha e, sabit kalır. Bunun da nedeni şu. Şimdi anlatacağım sorun burada başlıyor arkadaşlar. Şöyle detayda içindeki ip görünüyor mu acaba kilidin dibindeki? Ufacık e, ip izi göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu kilidi penseyle çok hafif dişlerine zarar vermeden sıkıp açıyorum. Bakın genelde iki taraflı birden açılınca e, hanımefendi arkadaşlar tarafından ya da beyefendiler <clears throat> bu ortadaki vida parçası çıkıyor ve arada sıkıştırılmış olan ip bağımsız kalıyor. Hal böyle olunca da bunu buradan geçirmek ve orada düğüm atmak imkansız olduğu için arkadaşlar bu çökmüş muamelesi yapılıyor. Oysa ben şimdi burada e, bu sorunu çözeceğim inşallah. Şimdi doğaçlama yapıyoruz. Aldım önüme bir tane kehribar da e, işte kolye. İnşallah başaracağım arkadaşlar. Şimdi bir tane mum ya da böyle kandiliniz varsa evde evvela onu bir yakıyoruz. Arkadaşlar Benim böyle metal bir telim var. Görünüyor mu Fatih? Şöyle yapayım. Metal telim var arkadaşlar. Saç kılından biraz daha kalındır. Bunu edine, nasıl edinebilirim derseniz de şeyden e, bakır teller falan kabloların içinden ince bakır tel e, edinebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde bir e, hazırlık yapabilirsiniz. E, sonra ip arkadaşlar, masır ipliği bu e, şeylerdeki naylon ipliklerden kullanabilirsiniz. Şimdi ben biraz e, uzun keseceğim çünkü aynı anda iki konuyu birden e, bitirmeyi düşünüyorum. Hem kilidi yapıp hem de kısa gelen kolyelere eklenecek taneler noktasında e, bir sunum yapacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar ipin ucunu bu şekilde inceltiyorum. Aynı şekilde aynı anda görünüyor mu Fatih acaba? İnşallah yeterli incelikte oldu. Şu anda görünüyor mu? Arkadaşlar burada asıl olan şey bu metal tel ile naylon teli birbirine e, şurada düğüm ya da kalınlık olmayacak şekilde e, yapıştırabilmenizde. En zor bölüm sizin için bu olacaktır. Ben bunu nasıl yapayım diye zorlamayın arkadaşlar. Ben bu işle hiç ilgilenmezken e, şey yaptım. Bunu yaptım yani. Hepimizin e, eli ayağı olan <laughs> herkesin yapabileceği bir şeydir. Ayak belki işe yaramaz ama elle mutlaka yaparsınız. Arkadaşlar şimdi demin e, çıkardığım bölümü şu şekilde gördüğünüz bölümü burada siz e, ben elimle alabiliyorum ama siz böyle çakmağın şeyle köreltebilirsiniz. Şu anda e, tamamen ipsiz kalmış gibi görünüyor. Buradaki düğüm zaten bu tanenin çıkmasına diğer tanelerde olduğu gibi engel oluyor. Şimdi ben burada daha şu e, hazırladığım metal teli arkadaşlar buradan tekrar geriden e, baştan geriye doğru sokuyorum. Görebilirsem eğer tabi. Telimin ucu biraz e, pıtırgaçlıymış. Şöyle kesiyorum. İnşallah başaracağım. Dediğim gibi daha önce bunun hazırlığı olamayacağı için burada göstererek anlatabilmem için e, hazırlık yapamadım. İnşallah başaracağım arkadaşlar. Metal tel geçti. Şimdi yaptığım bölümü geçirmeye çalışacağım inşallah. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu anda o uzun teli içinden geçirdim.
Diyelim ki tane ekleyeceğiz arkadaşlar. Buraya birkaç tane tane hazırladım. Bunun da nasıl yapılacağını gösteriyorum. Arkadaşlar taneyi geçirdikten sonra e, şey ipe, bunu göstermeme gerek yok. Taneyi geçiriyoruz. E, biraz da acele etmeye gayret ediyorum. Çünkü biraz gereksiz gibi görebilirsiniz. Bunlar hep videoyu uz- uzatan şeyler. İnşallah görebilir de takabilirsem şeyi. Burada en önemli dediğim gibi altını çizdiğim şey kehribar e, şeyinin, bunun deliği tıkalıymış. İpin ucunu genişle şey inceltmek arkadaşlar. İpin ucunu incelttikten sonra hiçbir sorunumuz kalmıyor. Evet, bir tane taneyi geçirdim. Arkadaşlar burada bu taneyi geçirdikten sonra biliyorsunuz altında düğüm var. Şu şekilde bakın, düğümü atarken şu tekniği uyguluyoruz. Şu yukarıda yapayım ben bunu biraz. Bakın altta sanki kolyenin altı elinmiş gibi düşünün. Şuraya bastırıp düğümü atarken arkadaşlar parmağınızı kaya, şeyden kehribar tanesinden ayırmadan buraya bir düğüm atıyorsunuz. Şunu da sıkıştırayım arada. Esnememesi adına o düğümü e, genelde kadınlar daha iyi atar. Yani bu e, böyle atıldıktan sonra e, gerekirse geniş deliklerde iki düğüm, te, tek delikli şey dar deliklerde tek düğüm de yeterli olacaktır arkadaşlar. E, ekleme işlemi bu şekilde. Ben hemen önceki konuya geleyim arkadaşlar. Halihazırda yine düğümümüz ve telimiz bunun içinden geçmiş durumda. Şimdi bu ipi hiçbir şekilde dokunmadan evvela o az evvel sorun çıkaran arasına çiviyle beraber ipin sıkıştırıldığı erkek parçayı alıyoruz. Aslında bu da şimdi çivi çıktığı için dişi parça oluyor. A- arkadan arkadaşlar, arkadan geçirdikten sonra geniş bölümünün önünde bir ya da iki düğüm, ipimizin kalınlığına göre, ama ben ince ip kullandığımız için her zaman iki düğüm üst üste. Bir düğümden sonra aynı anda e, timingi iyi ayarlarsanız arkadaşlar iki düğümü üst üste atabilirsiniz. Şöyle kalınlaştığı görünüyor mu Fatih? Evet. Daha sonra arkadaşlar bakın kilidi getirdik. Şimdi burada sıkıştı artık. Sıkıştığını gördükten sonra arkadaşlar bunun önünü şu şekilde mum ile işte tekrar köreltip düğümü artık içeride kalacak şekilde sabitliyoruz. Daha sonra bu artık bu metal tele ihtiyacımız yok. Bunu kopardıktan sonra arkadaşlar şu şekilde iyice get-, geriye getiriyoruz. Bakın şu anda çekersem uzuyor. Bakın Çünkü burada bir pay var. Bunu e, şey mesela dar geldi atıyorum. Burayı biraz ip de bırakabilirsiniz. Ense tarafında kalıyor. Biraz daha geriden düğüm atabilirsiniz. Ama çirkin görünüyor o zaman da. Biz de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. E şimdi bu ipi e, düğümü toparlayayım. Düğüm içinde kalan şeyin ipini, e, kilidin ipini buradan sıkıştırıp tekrardan, şu anda göründü mü? Genişi, e, deliği geniştir diye arkadaşlar şimdi tek e, denersem içinde kalır. O yüzden ben tedbir olsun diye bir düğüm daha atıyorum. Bunun bir zararı yok arkadaşlar. Görsel olarak da çok fazla bir çirkin görüntü yaratmıyor. Bakın bu şekilde yaptıktan sonra artık ömrü billah açılmaz. Lütfen arkadaşlar kehribar kolyelerinizi atmayın. Bu yöntemi deneyin. Sonra yine bu şekilde ipi koparıp oradan çakmakla da körlediğiniz zaman bu sorunsalı gidermiş olursunuz. Kehribarları e, çöpe atmamış olursunuz arkadaşlar. Çünkü az para değil. Ülkemiz şartlarında yüz yüz elli lira paralar tutuyor bunlar. E, atmamakta fayda var. Tekrar kamerayı bana alabilir miyiz e, Fatih Bey? Biraz silkelendi herhalde kamera. Evet arkadaşlar, inşallah yardımcı olabilmişimdir. Çünkü bunlar önemli konular. E, israf sonuçta. Son olarak da arkadaşlar e, onu da unutmuştum. Listeye de yazmamışım. Şimdi aklıma geldi. Bu toprağa gömme mevzusu var. Şimdi bir e, bunlar doğal taş olduğu için vücudumuzdaki o statik elektrik bunlara yükleniyor haliyle. Normalde bütün eşyalarda olduğu gibi e, vücudumuzu işte sürtünmeyle falan elde edilen o elektriği e, bunlar da alıyor. Kehribar sağlık için kullanıldığından dolayı arkadaşlar böyle altı ayda bir ya da bir senede bir, o size kalmış bir şey. Toprağa gömüp o elektriğini boşalt, topraklama <laughs> yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ha yapmasanız ne olur? Ben şimdi boynumda on iki on üç milim bir kolye taşıyorum. Ben bunu şimdi toprağa koyup çamur edemem açıkçası. İpini bir daha değiştireceğim falan, bir sürü tantana. Ee, şey koymadığım için de bir sorun yaşamıyorum. Ha, öyle bir inanış var. Koyabilirsiniz elektriği boşaltması için. O yöntemi uygulayabilirsiniz. Ne şey var, zararı yok yani. Evet, başka aklıma gelen bir konu yok. Aynı şey büyükler için kolyelerde de geçerli arkadaşlar. Bunları da genelde hazır alıyoruz. Hepsinde o kilidin böyle erkek tarafının arasında ip sıkıştırılmış oluyor. Hal böyle olunca başından geçmeyenler o kilidi açıyor ya da erkek tarafında açınca elinde kalıyor. Ya abi böyle oldu, şöyle oldu, koptu gibi endişelere düşüyorlar. Ben elimden gelin, geldiğince elimdeki hazır ürünleri hep bu teknikle sağlamlamaya çalışıyorum. Ama bazen öyle yoğunluk oluyor ki ona fırsatımız olmuyor. Öyle gönderebiliyoruz maalesef. Erkek tarafını da açanlar bu sorunu yaşayabiliyor. Buna yardımcı olmaya gayret ettim. İnşallah olabilmişimdir arkadaşlar. Tahammülünüz için çok teşekkür ederim.
Ee, önümüz bayram. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Kanalıma da abone olmanızı hasreten rica ediyorum. Ya hedefim otuz bin. <laughs> Birçok gereksiz kanalın, biliyorsunuz gereksiz kanal demeyeyim, saygısızlık olmasın. Ama arkadaşlar topluma hiçbir faydası olmayan bir sürü kanala bakıyorsun. E, binlerce, milyonlarca öyle aboneler var ki yani e, hiçbir faydaları yok. Lütfen faydası olan kanallara abone olalım. Abone olmak ücretsiz. Bir onlara da destek olalım. Bunlar neticede maddi manevi insanı moral motive ediyor. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, sayfalarımı takip etmeniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler dilerim.